Arkadaşlar ben Veysel.
Ben Mihrimah.
Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız arkadaşlar. Biz ilk videodan birazcık denedik. Mihrimah yanlışlıkla kapattı.
Videodan önce biraz denedik, evet. Devam et.
Denemedik aslında. Tam bitmek üzereydi ama. Şunları koyduk arkadaşlar.
Boraks ile renk. Şu an karışmıyor ki. Çok böyle bastırıyorsun ya, yukarı fış çıkıyor işte. Biraz olacak işte. Annem diyor ki olacak.
Demek ki olacak.
Basketbol potası taşınıyor. Nereye? Olmadım da.
Bekletmeliyiz bence bir gün.
Bence de ama annem diyor ki kurur.
Kuruması lazım zaten.
Ben gideyim anneme. Anne zaten kuruması lazım. Tableti yazacağız.
Boraksla nasıl slime yapılır yaz.
Boraks ve bunun adı ne?
Bir şey olmaz yani. Boraks yaz sadece.
Tamam, açılmasını yapayım.
Biraz daha katalım oraya.
Biraz daha sıcak su. Çay katıyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Daha kötü.
Çay katma, şaka yaptık. Katmadım hiç. Katmadım.
Burası diye almışım.
Bir şey katmadım. Çay katacaktım, vazgeçtim. Çay yoktu içinde. Öyle gösterdim ama hiç çay yoktu.
Heh, açılmış.
Ya Boraks'tan slime yapılır YouTube'a.
Boraks X sonu değil mi? X. Hmm.
Herhalde.
Boraks ile nasıl slime yapılır? Boraks. Boraks.
Aha.
Biraz biraz olacak işte sana. Boraks ile nasıl slime yapılır? Ne diyor? Tutkalsız, boraksız slime nasıl yapılır? Hayır, o değil.
Borakslı yazmışsındır herhalde.
Boraks olmadan, hayır.
Borakslı mı yazdın, emin misin?
Boraks ile yazdım. Başka bir şey yazdım.
Yani.
Boraks ve şampuan ile slime yapımı çok zormuş. Dış boraksız slime yapımı geç. Slime nasıl yapılır geç. Borakslı slime yapımı. Gel. Bir dakika. Şöyle. Sen bak, tamam mı? Ben de
Bakıyorum abi.
boraks ile bu.
Arkadaşlar tutkal gerekiyormuş. Biz tutkal katmadık. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar öğrendim. Birazcık da tutkal katmamız lazımmış. Ben gidip anneme açtım.
Tamam. Evet. Tutkal lazım. Biraz karıştır. Arkadaşlar çok sert oldu. Galiba slime olacak da. Çok sert olacak herhalde. Kesilmiyor resmen. Ve ezilmiyor. Ezdiğim yerden kaçıyor. Vallahi sol, sola eziyorum, sağa gidiyor. Sağa eziyorum, sola gidiyor. Ben böyle bir şey görmedim. Tuvalete gittim de çıkmadım değil mi? Geldi. Paranormal televizyon. Ne kadarmış?
Döksene.
Aa, bu tutkal arkadaşlar. Bu kadar mı? Fazla kattın herhalde. Karıştırırım ben.
Karıştır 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 o sırada.
Kesilmiyor ki karıştırayım. Yeter yeter. Kesilmiyor zaten. İçinde de az var şimdi.
Madem öyle. Ben de birazcık daha sıcak su getireyim.
Oha!
Oluyor mu?
Baksana. Ondan değil. Bir tanesinin üstüne çok fazla dökmüşsün tutkalı. Öyle kalırsa arkadaşlar.
Döktüm ben, ben biraz sıcak su dökeceğim.
Şimdi büyümüz vakti geldi. Büyük atmıştım onun içine.
Aa, bunun hepsini dökmüş. Çok güzel slime'dan yani. Tutkal ne gerek var yani? Tutkalla bir şey olmaz ki. Arkadaşlar çok iğrenç bir şey oldu şu anda. Şöyle.
Çekil. Bir şey oldu mu hiç?
Hayır. Tam tam tam.
Ver bakayım.
Vallahi hep aynı. Vallahi aynı. Arkadaşlar slime yapamayacağız herhalde.
Bir dahakine kendimiz sabunla falan yaparız abi. Tutkal katarız bir dahakine.
Hatta bir dahakine sıcak su istiyorlardı, onu yaparız.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yapamadık. Fail olduk. Fake oldu. Fake oldu.
Fake olur.
Fake'a bastık.
Fake yap. Hatta fake olsun. Hatırlıyor musun o videoyu?
Hatta fake olsun fake.
Telefon yere düşmüştü. Kırılmıştı telefon. Yeni telefonum da iPhone on iki Pro. iPhone on iki değil mi? Allah Allah.
iPhone on iki Pro değil. iPhone on iki Pro Max.
Max'i unuttum.
Karıştırma.
Ben öyle zengin.
Neyin kafa? Hiçbir şey hiçbir şey arkadaşlar.
Yani.
Ama gerçekten telefon yere düşmüştü. Kırılıyordu az daha.
Abi elin yapış yapış olacak.
Hiçbir şey yaramıyor ki abi.
Yani bir dakika ben hemen. Anne abi tutkal lazım.
Aynen ya arkadaşlar, bunlar olmasın. Bu ne anlamadım ki ben. Sil jel. Slime jeli arkadaşlar. Slime jeli slime'ı yapışkanlığını götürtmez mi? Evet. Bize boraks lazım abi. Boraks ayrı bir şey. Bir dakika.
Evet.
Videoyu kapatıyor muyuz? Kapatalım arkadaşlar. Fail bir şekilde.
Bitince ne yazık ki videoya gireriz. Ama bitmeyeceği için fake olacak belki.
Arkadaşlar yarın da bir video gelecek.
Yarın da gelsin. Abi Zarap gelsin ya.
Yarın görüşürüz arkadaşlar.
Zarap gelsin.
Bakacağız. Bay bay.
Görüşürüz.